ABD ve Çin arasındaki ticaret savaşları altını etkilemeye devam ediyor. Bu hafta içerisinde yine birçok rekorları üst üste görmeye başladık. Yine önümüzdeki haftalarda buralardan gelen verilerle birlikte altın fiyatlamalarının üzerinde de bir etkisini göreceğiz yine. Yine yıl sonu içerisinde altının ons bazlarında artık 3500 rakamları konuşulur oldu. 3500 bantlarına yükseleceği gibi bir tahminlerde artık oluşmaya başlanıldı. Yine dediğim gibi bu tarz fiyatlamalarda ani yükseliş ve çıkışlarda altınların biraz yatırım yaparken temkinli davranmakta da fayda olacağını düşünebiliriz aslında. Çünkü bu ani çıkışların ardından tekrardan bir geri çekilmeler de oluşabilir. Yine dediğim gibi ABD ve Çin arasındaki gerginliğin azalması veya tırmanması güvenli liman olan altının da yönünü belirlemiş durumda. Fiyatlarımıza ise gelecek olursak fiyatlarımız şu şekilde. 24 ayar gram fiyatı 4200 lira, 22 ayar gram fiyatı 3930 lira, çeyrek altın eskisi 6775, yenisi 6835, yarımın yarısı eskisi 13.550, yenisi 13.670, tam altın eskisi 27.100, yenisi 27.340, gram ise 67.750 eski, 68.350 yeni, atel arası 28.600, reşat altında 28.600 lira. Bu haber içerisinde geçen verilerin hiçbiri tavsiye değildir, bilgi amaçlıdır.